Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Guess the Meme oynayacağız. Adından anlaşılacağı üzere bir meme tahmin etmece oyunu. Sakın bu konuyu yanlış yerlere çekmeyin, sikmeyeyim sizi. Neyse o zaman hemen başlayalım ama videoma geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok ama çok ama çok sevinirim. Kendimi meme konusunda iddialı görüyorum. E, muhtemelen her türlü meme'i bilirim. Haydi o zaman let's go. Şimdi buradan play sound diyeceğiz. Gelen meme'in sound'undan tahmin edeceğiz. Gördük zaten de çaktırmayın. Yalnız private server'a girmem gerekebilir çünkü bunlar biliyorlar.
One, two, buckle my shoe.
Mesela tamam birader gel git. İleriye doğru zorlaşacak mı? Ne oluyor lan? Ha, meme'ler de işte. Ha, bu çok iyi. Yani ekran sürem ortalama yirmi dokuz saat olacağı için bilebiliyorum. six seven boy, eyvah. Oha, bu çok kafa karıştırıcı da bu galiba. Allah kahretsin. Pardon arkadaşlar, kendim fazla kaptırdım, kusura bakmayın. Bunları bilmiyorum lan. Bu galiba. Aynen. Yanlış şeye girecektim az kalsın. Aa. <laughs> Çok iyi. Six seven. Bunu bilmiyorum bu arada, bu olabilir. Yok. On bu ne lan? Sadece hayvanlar var. Hayvanlardan nasıl meme tahmin edeceğim? Bu mu? Buymuş. Who are you? Evet. Kullanıcı adına bakalım. Chicken Arobo. Oo, karantina meme. Abi yüzyılların memidir. Pardon lan, iki bin yirmide falan acayip. Hey gide o günlere. Hatırladıkça var ya. Abi şu meme çok güzel ya.
One, two, buckle my shoe. Three.
Bunu bilmiyordum. Ayakkabıdan anladım. Son bir dakika, matematiğim yetmedi, on dokuz tane kalmış. Kapıya da da aynen arkadaşlar ondan. Bak buralar hardmış. Sonra impossible'lar var, oha.
お前はもう死んでいる。
Anime ya belli. Buradakileri bilmiyorum. Tamam, bunu biliyorum. Bu buydu. Yok buydu buydu. Aynen doğru hatırlamışım. Ufu. Impossible'lara geldik. Aa çok güzel. Aa. Tabi biraz bass boost eklemişler ama olsun ya.
Super Idol 的笑容都没你的。
Oh ben müziği kapattım. Şu gelsin, never gonna give you up.
Son üç tane. Oha oğlum çok azmış lan. <laughs> Çok iyi bu. <laughs> V-Speed. Herkes yorumlara V-Speed yazsın, sayımızı bilelim arkadaşlar. Bu galiba. Aa, toplam bir kere öldüm sanırsam. Oğlum ne bileyim lan. Şu o zaman ya başka çağırmıyor. Aha bitti. Parkur var. kırk iki kırk dört. En baba mimler üstte mi acaba? Bir üste çıkalım, merak ettim. Bu arada arkadaşlar videoma devam etmeyecek. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Bir dakika şu elemanı takip edelim. Tamam. You made it to the finish. Başarım da almışız. Finish for the badge. Oo, başarım için bitirmeliyiz. Zaten tüm şeyleri bitirmişim arkadaşlar. Bana helal olsun. Tam bir meme prosuyuz. Sakın meme prosu yazmayın, sikmeyeyim sizi. Çalışıyor mu? Tabii ki Robux istiyor. Başarımı alacağım. Başarım hayatımda en önemsediğim şeylerden biridir. Evet, ne anladım anlayanlar yorumlar yazsın. Oyun bayağı keyifliydi bu arada. E, bitmiyor kanka bu. Değil mi? Sonsuzmuş aslında burası. Sonsuza dek dönmeye devam ediyorum. Ama harbici bitmiyor. Dur lan az kalmış. Ah hayır. Hayır. Allah kahretsin lan. Ne kadar kaldı diye bakacaktım. Lan arkadaşlar ben burayı bitireyim yoksa içim rahat etmez. Adam hile. Adam hile, havada uçtu. Ya da şeyi de öz- olabilir, özelliği de, şimdi hakkını yemeyelim. Bit artık be kardeşim be. Hadi ya. Dur bakmamam lazım. Bakarsam düşeceğim. Bit artık. Bitmiyor. Lan bak gene düşecektim ha. Aha bitiyor. Oh be sonunda. You made it to the top. Claim badge. Wow, you reached the top. Secret badge. Helal olsun bize. Evet. Böyle kısa bir video oldu. Hatta bayağı kısa oldu. Çaktırmayın arkadaşlar. Ama dediğim gibi oyun bayağı keyifliydi. Bayağı eğlendim. Sizin de umarım bayağı eğlenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için yorumlara abi bu tarz videoların işte anladınız arkadaşlar ne demek istediğimi. O zaman arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için çok ama çok ama çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.